iki bin on iki model Skoda Fabia, dijital klimalı olan arkadaşlar. Bunda servis hemen uyarısını nasıl e, kapatabileceğinizi göstereceğim. Şimdi iz-, YouTube'da video izlediğiniz zaman elli tane video izledim. İşte sıfıra basılı tutun, kontağı açın. Sıfırlanıyor. Bunda öyle değil arkadaşlar. Bunda biraz daha farklı. Bu biraz daha e, dijital olduğu için sanırım. Tam ben de bilmiyorum. Kendim kurcalayarak buldum. Şöyle göstereyim. Şimdi kontağı taktınız. Kontağı açtık. Şimdi burada direkt servis hemen yazıyordu. Şimdi ben onu hallettim. Şimdi bu sağdaki bu kolu görüyorsunuz arkadaşlar. Trip yukarı aşağı. Yukarı butonu, aşağı butonu. Şurada da OK tuşu var şurada. Şurada altta hemen OK tuşu. Ekrana odaklanalım. Üst tuşa basılı tuttum. Gördüğünüz gibi. Ayarlar dedim. Alttaki OK var. Alttaki OK'ye bastım. Buradan aşağı doğru iniyorum. Servis diyor bakın. Alttaki OK tuşuna basıyorum. Sıfırla diyor. OK diyorum. Servisi sıfırlamak istiyor musunuz? Tamam diyorum. Servis sıfırlandı. Geri OK. Buradan çıkmanız gerekiyor. Çıkmazsanız kalıyor böyle. Geri OK. Çok fonksiyonlu göstergeye geliyorum. OK diyorum. Ondan sonra normal geldi gösterge. Bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere de yardımcı olmuşumdur.